Merhabalar arkadaşlar. Biliyor musunuz? Ben artık düşündüm ki kendime kanalım için bir tane şarkı buldum. Ve bugün de size şimdi şarkımı söyleyeceğim. Ama bilenler varsa biliyordur, bilmeyenler varsa bilmiyordur, yeni duyuyordur. Bilmeyenler için adını söyleyebilirim yani. Adı Pembe Günlüğüm. Şimdi ben size şar- şarkımı söyleyeceğim. Burada ritim var arkadaşlar. Benim ritim yapacak bir şeyim olmadığı için ses yok. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm. Hayallerim hep içine gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim güzelce. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kur hayal yapma sırt üstü. Dinleme onları, göster gücünü, avuçlarına sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter, ter, ter. Oh, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Aa, ritim benim. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşka büründüm, İnandım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayallerim hep içine gömdüm, gerçek oldu hepsi bugünlerde, yenilerini ekledim güzelce, güçlü oldum, hep tuttum sözümü, sen de kur hayal yapma sırt üstü, dinleme onları, göster gücünü, avuçlarına sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter, ter, ter. Oh, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter, ter, ter. Oh, ah, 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 ah. Evet arkadaşlar, şarkımı beğendiniz mi? Bence çok güzel.
Bugün size yeni şarkımı em, söylemek için yani çektim video. Bir de çok az video çekmeye başlamıştık. Hatırlarsanız bir videomda arkadaşım Beste'yle video çekmiştik. Ev vlog. Em, şimdi de size pembe günlüğümü söyledim. Çok mutlu oldum. İsterseniz em, siz yoruma yazıp Defne abla, Ada abla, siz pembe günlüğümle em, dans da yapar mısınız bizde çekip diye yorumlar yazabilirsiniz. Tabii ki biz de sizin için çekeriz ama her yorum için bir like istiyorum. Hem yorum yazın. Yorum attıktan sonra da tüm tüm yorumlar için yazdıktan sonra bir like. Ona göre dans yapacağız. Dansları da bulacağız. Bulduğumuz gün hallederiz. Ama e, yani şimdi ben kendim çektim. Kardeşimle çekebilirim. O yüzden kendin şarkını söylediğinde niye niye Ada ablayla dans yapıyorsun? Yoksa o vardı da sana mı o söyledi diye yorumlar atmayın. E, o babamla gitmişti. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.